Herkese merhaba, nasılsınız çocuklar? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle ilkbahar mevsimiyle ilgili bir çalışma yapacağız. Ellerimizle ilkbahar çalışması. Tabii benim birazcık size göre çok büyük olabilir ama gerekli malzemeleri söyleyeyim. Bir tane el, bir kalem, bir A dört kağıdımız, sulu boyamız ve su kabımızla beraber bir tane fırçamız yeterli. Öncelikle kendiniz de çizebilirsiniz, ailenizden de yardım alabilirsiniz. Elimizi A dört kağıdımızın üzerine koyuyoruz ve bileğimizin belirli bir kısmına kadar da kağıda yerleştirdik. Ve o minik elinizle, parmaklarınızla şimdi bir ağaç gövdesi oluşturuyoruz. Şöyle bir çizimimiz olacak. Bunu çizdikten sonra ağacımızın gövdesini kahverengi ve tonlarıyla sulu boyayla kahverengiye çevirdikten sonra da bu sefer parmaklarımızı kullanarak, evet şimdi devam ediyorum. Evet, ağacımızı şu şekilde boyamasını birazcık toprağıyla olan bağlantısını da boyadıktan sonra şu şekilde sulu boyamızı tamamlıyoruz. Şimdi sıra geldi ağacımızın yapraklarını yapmaya. Biliyorsunuz ilkbaharda artık renklerimiz yeşil tonlarında ya da ağaçlarımıza çeşitli çiçeklerden dolayı e, renkleniyor. Ben birazcık böyle yeşile ihtiyaç duymaktan dolayı da yeşil tonlarımın hepsini şu şekilde fırçamla beraber sulandıracağım. İçerisinde birazcık, evet, üç tane yeşil tonum, hatta dört tane var. E, normal sulu boyalarınızı da kullanabilirsiniz, hiç sorun değil. Şimdi e, parmağımızı kullanacağız. E, ben eldiven kullanmak istiyorum çocuklar. İşaret parmağımızı kullanıyoruz. Evet, şimdi parmağımızı şu şekilde batırdıktan sonra yuvarlak bir form oluşturacak şekilde, hani şu sesi duyana kadar da ve diğer yeşil tonları ile beraber ağacımızı tamamlayacağız. Evet, diğer yeşil tonunu da aldım. E tabii bir ağaçta bir tane yeşil tonu olmadığı için e, her yeşil tonunu kullanmanız da mümkün. Sulu boya da zaten e, şeffaf bir boya olduğu için birazcık kurutup birazcık devam ederseniz diğer renkleri de korumuş olursunuz ve bütün renkleri de bu ağacın yaprakları olarak görebiliriz. Evet. E, bu çalışmayı yaparken arada bir fırçanızla lütfen kullandığımız renkleri tekrar tekrar sulandıralım ve çalışmamızı sonlandıracağız şimdi.
Evet. İsterseniz araya birkaç tane böyle başka renkler de atabilirsiniz. Ama çalışmamız zaten artık oluştu. Çok güzel bir ellerimizle ve parmak baskımızla yaptığımız bir ilkbahar ağacının tamamlamış durumdayız. Evet. Ve şimdi çalışmamı göstermek istiyorum. Güzel günlerimizin ve eski günlerimizin tekrar olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın çocuklar.